Kesinlikle.
Kurucularından ha başkanım. Resul Kumaş benim iyi bir dostum, çocukluk arkadaşım. Evlerinde kaldık, yedik içtik. Buradan da geçerken Sayın Başkan'a uğrayalım dedik. Hatırını soralım dedik. Sıkıntısı var mı? Mutluluğunu paylaşalım dedik. Üzüntüsünü paylaşalım dedik. Derken böyle sohbet ediyoruz. Sağ olsun o da bizi çok sıcak, çok içten, çok samimi duygularla karşıladı. Ve işte yemek falan dedi ama benim bugün saat 4'te Bartın Üniversitesi'nde panelim var. O yüzden yemek teklifi olmadı ama en yakın zamanda tekrar gelmeyi düşünüyorum. Çünkü Bartın'da bir inşaat sektöründe 120 dairelik bir yer yapıyorum orada. 15 günde bir buralara çok gidip geldiğim için başkanımla da bundan sonra artık görüşeceğiz. Yani Zonguldak çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz Karadeniz'in çok önemli bir şehri, ili. Böyle bir şekilde tarihi bir olaydır bence, yaşanmamıştır. Yani 50 yaşında, 100 yaşında olanlar dahi böyle bir olaya vakıf olmamıştır diye düşünüyorum. Yani beraberlik yetiyor. 1-0 öndesin. Son 10 dakikada, 5 dakikada maçı kaybediyorsun. Buna bir anlam veremiyorum. Büyük şanssızlık mı diyeyim, büyük beceriksizlik mi diyeyim, talihsizlik mi diyeyim, bunun adını koymak çok zor. Ama mutlaka bir hatalar var ki böyle oldu. Yani bu kadar amatörce bir düşüş olamaz. Yani dünyanın hiçbir yerinde yok ve 25 bin taraftar var. Bu taraftar çok önemli. Karşındaki rakip ne olursa olsun o gün o mutluluğu, o şampiyonluğu, o keyfi, o güzelliği onlara tattırmak lazım. Ama ben inanıyorum ki sevgili başkan bıkmayacak, yılmayacak. Bu sene daha iyisini, daha güzelini, en iyisini yapacaktır. Çünkü ahd içmiştir. Oradan dönmek çok zordur. En çok ona da orası koyuyordur. O an var ya, o 2-1'lik an, mağlubiyet anı, onu çok üzüyordur, derinden üzmüştür. Çok hırslıdır kendisi. Bu hırsını da herhalde bu sene başarıyla süsleyerek, taçlandırarak Zonguldak Spor'u yani layık olduğu yere taşıyacağına inanıyorum. Yani 30 bin önemsenecek bir rakam ama Zonguldak Spor'un tarihine baktığımız zaman Muzafferler, Büyük Savaşlar, Volkanlar, Muammerler, Hulusilerin olduğu bir takımdı. Hiç unutmuyorum. Çok özel bir yerdir. Zonguldak Spor'un ligde olması gerekir diye düşünüyorum. Çok önemlidir, tarihtir. Sayı çok büyük bir rakam. Tabii son dakikada gelen goller, başarısızlık az da olsa Zonguldaklıları üzmüştür mutlaka. Onlarla barışmak lazım. İyi bir takım kurmak lazım. Yani bence artık başkanın öyle bir takım kurması lazım ki getirip oturup böyle prosunu yakıp keyfini yapacağı çok güçlü bir transferlerle, doğru adımlarla, doğru bir yönetimle çok daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum.